Kel Hocam kanalımıza hoş geldiniz gençler. Bilgisarmal Yayınları TYT AYT Geometri Soru Bankası çözmeye başlamıştık ama kısa bir ara verdik. Şimdi tekrardan hızlıca devam ediyoruz. Kazanım testi 2'deyiz, doğruda açılar konusundayız. Şurada bir paralellik var AB ile EF. Burada zikzak kuralımız var. Zikzak kuralı sana bakanların toplamı bana bakanların toplamı diye benim tabir ettiğim Kel Hocam olarak biz böyle bir tabir bulduk. Sağa bakanların toplamı, sola bakanların toplamı ya da yukarı bakanlar, aşağı bakanlar, işte oraya bakan, buraya bakan falan diye abartabilirsiniz. 20 ile 80 aynı yöne bakıyor. 30 ile alfa aynı yöne bakıyor. O zaman 20 ile 80'i topladınız 100 yaptı. 30 ile neyi toplamalıyım? Yok artık 70'i deyip devam ediyoruz. Sivri olan noktalardan paralel çizmeliyiz demiştik. Şu şekilde C'den paraleli çizdiğimiz zaman hemen neyi yakalıyoruz? Burada hocam, Kel hocam bir U kuralı var. Burada bir kalem ucu var. Ya da şurada bir M kuralı var. Of, neler yakaladık neler. Şimdi 140'ın yukarısına 40 yazdım. Hadi şey yapalım, M kuralı yapalım. Alfa artı 40 artı 54 eşittir 128 olmalı. Burası 94 yapıyor. Yani 128'den 94'ü çıkarıyoruz. Bakın birler basamağındakileri çıkartın. 4 geldi birler basamağı. Şıklara bakın gençler. Cevap 34 olmalı. Devam ediyorum. İşlemi sonuna kadar her zaman yapmak zorunda değilsiniz. Bakın burada kalem ucu var. Kalem ucunda bunların toplamı 360 diyebilirsiniz. Ya da kalem ucunun ispatı M kuralıdır. M'nin ispatı kalem kuralıdır falan. Değişik şeyler söyleyebiliriz. 40 ile ya da burada sana bakan bana bakan da var diyebilirsiniz. 40 ile ben neyi toplarsam 105 yapar? 65. O zaman 180'e tamamlaması gerekmiyor mu 65'in? Evet gerekiyor. Cevap ne olmalı? 115 olmalı. Devam edelim. Dördüncü soruda bir sitenin giriş kısmındaki bu kapı bariyerlerini biliyorsunuz. Araçla geçerken açılıyor, kapanıyor falan filan. Yine sivri noktalardan ben şu şekilde paraleller çizeceğim derseniz bu siyah olan gördüğünüz şeylere pembe paralelleri de biz ekledik. Z kuralları, M kuralları, U kuralları bu tarz durumlarda devreye giriyor. Hemen bakın burada 140'ın karşısına 40 yazarsanız zaten yanına da 100 yazacaksınız. Şimdi buraya 100 yazdıysanız karşısına 80 yazacaksınız. Ben buraya 80 yazdıysam yanı 30 değil mi arkadaş? Evet. Hadi bir de Z patlat. Cevap 30 oldu. Devam edelim. Yine C noktasından şöyle bir paralel çizdim. Aa, hiç, hiç de paralele benzemedi. Şimdi oldu. Bu paraleli çizdim. Bundan çoğalttım. Bir de buraya koydum. Bakın gene ben ne yaptım? Şurada bir Manisa'nın M'si yaptım. Şimdi 130'un karşısına yani şuraya bir 50'yi patlattım. O zaman 140'ın yanına da bir 40 yazarsam bu 40'la ben şuradaki açıyı toplayınca 100 olacak. Acaba ne olmalı?
60. Peki aferin. Peki 50, 60, 70, 180 yapar değil mi? Evet. O yüzden 5. soru Edirne oldu. Hızlıca devam ediyoruz. Hızlı çözüm yapıyoruz. Kırmızılar birbirine paralelse bu paraleli biraz daha uzatacağımızı düşünebiliriz. Uzatmalıyız da. Uzatınca da şurada bir 70'i görebiliriz. Z'den, iç ters açıdan. Yöndeşi daha sonra söyleyeceğiz. Yöndeşten de 70'i buraya alırsak, buraya da bir 70 yazarsak, her yeri mavi yaptım. Şu açıyla şu açı, yani 70 ile alfa karşı durumlu açılar. Hocam burada U kuralı yakaladım ben deyip 110'u yapıştırabilirsiniz gençler. 6. sorunun cevabı Denizli oldu yani. Devam ediyoruz. Bilgisarmal Yayınları TYT AYT Geometri çözüyoruz. Kel Hocam kanalımızda hızlı çözüm yapıyoruz. Buyurun, yine çizdim ben ve M kuralını yakaladım. Nerede? Şurada bakın M var. 70 olması lazım. 45'te neyi topladım? 25'i. 125 yaptı. Yanı ne olur? 180'e tamamlarsam 55. Yine mi M var? Evet, aşağıyı biraz şöyle uzatırsanız yine bir M. Nerede? İşte bakın şurada M'yi yakaladık. O zaman 55 ile 100 yapacağına göre ne olmalı? 45 olmalı. 45'in yanı kaç olmalı? 135 olmalı dedik. Hemen alttakine geçtik. Bir trafik ışığı modellemesi yapılmış. Açıların ölçüleri oranı 4/5'miş ve kısmi zemini dik paralel. Bakın şu. Yani bu bize şunu yaptırıyor. Buradan bir tane böyle gene kırık yerden paralel çizersek buranın 90 olduğunu, buranın da alfa eksi 90 olduğunu söylüyor. Bu da buna paralel olduğuna göre demek ki bu açıyla bu açı karşı durumlu. Yani topladığımızda beta artı alfa eksi 90 eşittir 180 olmalı. Yani beta ile alfanın toplamı 270 oldu gençler. Şimdi beta ile alfanın oranları 4/5 değil miydi? O zaman birisi 4K, birisi 5K. Toplarsam 9K eşittir 270 ise K nedir? 30'dur. Bize neyi soruyor? Beta alfa fark ne kadar fazladır? Farkı istiyor. Yani 5K'dan 4K'yı çıkarırsak. O da K değil mi? Cevap 30. Devam edelim o zaman. 9. örnekte bir musluk görseli, sıcak su, soğuk su boruları. Zaten burada direkt U kuralı kendiliğinden verilmiş. Herhangi bir ek çizim yapmaya gerek yok. Normalde biz şuradan paralel çizecektik. Zaten burada çizilmişi var. Böyle bir espri vardı. Burası 60. O zaman şöyle totalde 70 oldu. Burası 70 ise x'te ne olmalı? 110 olmalı. Devam ettim. Burada ne var? Bazı açılar gösterilmiş. AOC açısı noktalı yaptım şurayı. EOF açısı, onu da şurayı noktalı yaptım. Değiştireceğim. COD ile de FOB. Yaklaştırdım biraz. Şunda da şu aynı. Şimdi renkten de gidebilirim. Noktalı çizgili pijamalı da diyorum ben. Onu da kullanabiliriz. Şimdi baktığımızda şöyle göstereyim.
Bakın buradan sıfırdan başlayıp bu şekilde birim çemberde de benzer hareketleri yapıyoruz. Şu hareket 60 derece. Bunun buradan buraya gelmesi 60 derece. Yani ben bir çizgili ve bir noktalı açıyı taradığımda 60 derece buluyorum. Burada da bir noktalı ve bir çizgili açı yok mu? Evet, o zaman hocam o zaman burası da 60'tır. Tamam, bura 60. Bu taraf da 60. O zaman araya ne kalıyor? Yine 60 kalıyor. Şuraya bir 60'ı yazdık. Sonra COF, COF şurası bu açı. Burada da yine bir noktalı bir çizgili var. Onlar 60 yapıyor. 60 da ortada vardı hocam. Ne yaptı? 120 yaptı. Denklemsiz soru çözdük. Enteresan. Kazanım testi 3. Devam ediyorum kazanım testlerinden. Ne verilmiş? AOF noktaları doğrusal. OE, DOF'nin açı orada evet görülüyor. BC, OE'ye paralel. Bu görülmüyor soruda. BC, OE. O zaman burada hemen bir Z yaparsak şu şekilde 45'in yanına 25 yazacağız. Sonra bir 25 daha yazacağız. Açıortay olduğu için. Sonra ne yapacağız? Soru bitti. 180 olması lazım. 50, 95, 85 şeklinde cevabı söyleyebiliriz. Geçtik ikinci soruya. Bu sefer bir değil iki tane paralel çizeceğiz. Bakın bir alttan çizeceğiz, bir üstten çizeceğiz. Bir de buraya koydum. Tamam. Pembiş pembiş. 110'un karşısına 70 yazdım. Şurası 70. 105'in karşısına 75 yazdım. 75, 80 yanına kaç yazmalıyım? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. 25 gibi geldi bana. Sonra da burada bir M kuralı var. Bakın şöyle mavi mavi gösterdim. 25 burada 90 olduğuna göre demek ki burası 65. O zaman 65, 135 ne kaldı? 45. Devam ediyorum. Yine sivrilen yerden bu sefer biraz içten şöyle bir paralel çizeceğiz. Şu şekilde. Sonra 40'ı mesela şöyle alabiliriz gençler yöndeşten. 50'yi de şu şekilde göstereyim. Bakın şurada bir zürafanın Z'si var. O zaman onun yanına yine 40 yazdık. 40 40 kaç yaptı? 80 yaptı. Demek ki X'e 100 derece demeliyiz. Cevap Denizli. Buyurun yine sivri nokta aşağıda D noktasından bir tane şu şekilde paraleli çizdik. Yukarıda da AB paraleli olduğu için onu da hani devam ettirirsek bir M kuralını şurada kabak gibi ortaya çıkarıyoruz. Bakalım başka neler yapabiliriz. Sanki bu 60'ı buraya alacağız önce. Sonra ne yapalım? Bakayım. Alfa artı beta toplamı isteniliyor. Şöyle yapabilir miyiz? Buraya 180 eksi beta yazalım. Fazla çizim de yapmayalım. Buraya da 120 eksi alfa yazalım. Toplamının 180 olabilmesi için. Sonra da M kuralı demiştik. Bu ikisinin toplamı bize 100'ü verecek. Yani 100 eşittir 180 eksi beta artı 120 eksi alfa. Eksi alfa ve eksi beta'yı karşıya gönderip 100'ü de buraya alalım. Yani alfa artı beta eşittir 180 120 topluyoruz ve 100'ü çıkarıyoruz. Yani ne yapıyor? Hop yaklaştırdım.
Burası 300 yapıyor. 100 çıkarırsam 200 yapıyor. Alfa ile beta'nın toplamı. Cevap Ceyhan. Buyurun devam edelim. Burada güzel bir şey var. Özellik var. Biraz kaba bir çizim yapacağım. Şöyle yaklaştırarak göstereyim. Soruyu görmeyin. Gençler şu şekilde kaba çizim yapacağım dedim. Gene güzel çizdim. Şöyle açıortaylar biraz daha uzaktan alalım. Evet şöyle daha iyi. Şuradan ve şuradan birer tane açıortay. Yani eşit açı şeklinde. İşte x, x dediniz bunlara. Bunlara y, y dediniz. O zaman yani x ile y'den bağımsız aslında. Şuraya alfa dediğinizde burası her zaman bunun iki katıdır. Soruda da bunu yakalayacağız. Nasıl mı? İşte şöyle. Kel hocam farkı. Bakın bunu devam ettirirseniz bu açı 100 ise burası 50'dir. O zaman şuradaki minnoş üçgende şurası 30 derece olarak verilmiş. Siz de burayı 50 buldunuz. Demek ki burası, beyaz yapalım. Burası 20. O zaman alfanın yanı 20 ise alfa kaç? 160 gençler. Devam edelim. Bu ve bunun gibi pratik bilgilere daha çok çok alışacağız. Göreceğiz yani. Şimdi BAC alfa alfa beta beta açıortayları bu şekilde adettendir. Yazarız. Sonra caf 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 nerede caf? Şurası. Burası 130'muş. Şimdi bakın burası 130 sa bu açının yanındaki alfa ve beta'nın toplamı 50 demek. Toplam 180 olacak. Şimdi alfa ile beta'nın toplamı 50 ise hani 50 50 100 100 yaptı orası. Ortaya 80 kaldı. Ne güzel. Daha soruyu okumaya devam ederken bayağı bir bilgiyi elde ettik. Şimdi ne diyor? İkinci şekilde D üssü AE 60 derece olduğuna göre alfa kaç derece? İkinci şekli nasıl oluşturdu? Şöyle oluşturdu. Birinci şekildeki AD'deki şu mavi çiçeği alfa kadar döndürdü. Yani şu hareketi yaptı. Şuradan şuraya geldi. Burasının tamamı şuradan şuraya kadar kaçtı? Kaç bulduk biz yukarıda? 80. Şimdi buradan buraya kadar olan kısım 60 ise buradan buraya kadar olan kısım kaç? 20. Dolayısıyla 20 dönmüş. Soruyu bitirdik. Okurken soruyu çözdük. Enteresan. Geometri tahtası. Evet, çivili tahtalar. Burada Rümeysa alfa ile beta'yı hesaplayıp farkını bulmaya çalışıyormuş. Bakın bu çiviler kare. Zaten bakınca aslında birim kare olduğunu fark edebiliyorsunuz. Yani şu çizdiğim şey aslında karenin köşegeni oluyor. Biraz zoomlayayım. Şurada 45 dereceden, 45 derecenin varlığından bahsedeceğiz. Dolayısıyla burası 90 oluyor gençler. Yani şöyle çizdiğinizde 45-45 ikiye ayrıldığını söyleyebiliriz. Ya da alt taraftan baktığınız zaman 45 diyebilirsiniz mesela buraya. Bura 45 ise bunun karşısı ne olacak? Beta 135 olacak. Alfaya kaç dedik? 90 dedik. İkisini çıkarırsam ne olur? 45 olmaz mı? Cevap Denizli. Buranın son sorusu. ÖSYM tiplerini daha sonra çözeceğiz. Doğruda açılar bitireceğiz hepsini birlikte. Bir de gerçi yıldızlar yarışıyorumuz var. Onu da en son çözeriz artık. Tek bir test olarak. B, C, D burada şöyle X, X diyelim. Y, Y diyelim. Dediğim gibi açıortaya harfleri yazmak adettendir demiştik. Az önce de söyledim bunu. Sanki şurada şöyle bir zikzak var. Yani sana bakan bana bakan yapabiliriz gibi geldi bana. 2x ve 60.
Toplayalım. 2x artı 60 eşittir 50 ve şurası. Burası ne? 180'den şu açıyı çıkardığım durum değil mi? Yani 180 eksi 2y kendisi. O zaman 180 eksi 2y ile neyi toplamalıyım? 50'yi toplamalıyım. Topladım. Şu 2y'yi karşıya attım. 2x artı 2y oldu. Eşittir 180, 50, bir de 60'ı çıkarırsam yani aslında 180'den 10 çıkaracağım. O da 170 olacak. 170'i de 2'ye böleceğim. X artı y ne olacak? 85 olacak. Cevap Edirne gençler. Kazanım testlerini bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen değerli Kel Hocam ekibine çok teşekkür ediyoruz. Bu teşekkürlerimizi abone olarak taçlandırıyoruz. Üstüne bir de yorum yapıyoruz. Hatta onunla da kalmıyoruz. Bir de like atıyoruz. Hepinize kolay gelsin gençler. Görüşmek üzere.